Niye hiç abone olmuyorsunuz? Niye yorum açmıyorsunuz? Niye like atmıyorsunuz? Videolarımı niye sevmiyorsunuz? Size kaç tane video atıyorum?
Selamlar dostlar, yeni bir P U B G Mobile videosuna daha hepiniz hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi Victor kıyafetimizi aldık. Victor karakterimizi kuşandık. Böyle silah desenlerimizi çıkarttık. Fakat durun, troll yapmayacağız, bunu söyleyeyim. Troll videosu yok arkadaşlar. Bugün Victor kıyafetiyle lobilere gireceğiz fakat troll yapmayacağız. Sadece lobilerden Victor kıyafetiyle popülerlik isteyeceğiz. Bakalım bize popülerlik atan olacak mı? Buradan hemen ben e, bir popülerliğimi gizlemiş miyim? Hemen bir bakayım. Bu kimin kıyafeti lan bana? Şuradan ayrıntılar falan gizli dedik abi. Şuradan bağlantıları da gizleyelim. Kimse görmesin bağlantılarımızı. Böyle tüm ünvanlarımızı falan her şeyi çıkarttık zaten. Görmüş olduğunuz gibi. Bakalım bize popülerlik atacaklar mı? Onu test edeceğiz. Şimdi o zaman dilerseniz hadi lobilere girmeyin. Selamünaleyküm. Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Reis ne yapıyorsun ya?
Şey yapmıyorum.
Kanka popülerliğin varsa bir popülerlik atar mısın? Eyvallah, sağ olasın. Hadi kendine iyi bak. Teşekkür ettim.
Güle güle.
Oo, böyle de lobilerden ayrılmak güzel oluyormuş. Şimdi arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi ilk odamıza girdik ve hiç böyle kötü bir tepki almadık. Destansı gösterişi vardı sanırım adamın. Selamünaleyküm.
Aleykümselam. Nasılsın, iyi misin?
İyi eyvallah reis. Sağ ol, sen ne yapıyorsun?
Git, ben de bekliyorum. Odam var mı?
Ya maalesef kanka ya. Olsa atardık V S'de.
Bir tane motor atırım.
Ben de sana onu soracaktım. Popülerliğin varsa atar mısın rica etsem?
Tamam atırım. Neden?
Teşekkür ettim. Eyvallah, sağ olasın.
Hı.
Hadi kendine iyi bak. Eyvallah, teşekkürler.
Sen de.
Arkadaşlar hayret ya, bugün bu yerel sohbette bir şey var. Bugün küfür falan etmiyorlar. Yani bir şey var bugün. Bugün bir şey var abi. Ama takdir ettim yani. Bu iki kardeşimiz popülerlik attılar. Teşekkürler yani. Bu arada kaç popülerlik oldu lan? üç yüz dört K olmuşuz ha, şaka maka. Neyse o zaman dilerseniz hemencik hızımıza kal <laughs> kaldığımız yerden devam edelim. Dur buralara bakmayın. Bakmayın lan buralara. Tövbe ya. Dur bakalım nerede bunu. Abi niye atıyorsunuz ya? Ayıp değil mi ya? Ayıp değil mi ya?
Tamam. Adam nereye giriyor? Takım dolu diyor. Az önce o beni atan hangisi? Dur dur dur. Alo. Alo. Niye atıyorsun lan? Ama niye atıyorsun ya? Kardeşim ya. Dur. Alo. Alo. <laughs> Adam maça girdi lan. <laughs> Adam maça girdi. Bu abi komandoya benziyor. Geç. Bakalım. Mouse kırıldı. Dur dur dur, mouse kırıldı. Abi bunlar bizi atar takımdan şimdi, bir dakika. Takım lideri mi? Selamünaleyküm. Pardon da niye beni e, devrettiniz ki acaba, anlamadım. Buyurun.
Merhaba gençler.
Merhaba abi, eyvallah. Nasıl gidiyor?
Haber?
Takımdan al <laughs> beni takımdan atacakken istek attı. <laughs> Bana devretti. Dur, bir şeyler oldu burada. Olalım. Arkadaş olduk. Sildi beni. Mi? Yo, silmemiş. Tamam arkadaşlar. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hemen. Ee,
Selamun aleyküm.
Aleykümselam abi. Ne yapıyorsun? Nasıl gidiyor?
Oynayalım mı? Şu, şu sen, sen ne haber?
İyi ben de ya, ne yapayım? Yok yok ya, ben şu anlık oynamıyorum.
Almışsın Victor'u. Oh.
<laughs> Abi rica etsem popülerliğin varsa atar mısın? Eyvallah, sağ olasın. Bak ben, ben dur ben öpücüğü çıkartmışım. Nerede ya?
Atarım ya, olanımdan atarım.
Eyvallah, teşekkür ettim.
Aa, ya atamıyorum ya. Şeydi, maç atmam gerek on beş dakika.
Ha, eyvallah kanka, canın sağ olsun abi. Hadi kendine iyi bak, görüşürüz.
Oğlum hayret ha. Yerel sohbeti bak, bayraktan eşleşiyorum. Hiç küfür eden falan olmadı. Bence gayet güzel, eğlenceli bir video oldu yani. Benim hoşuma gitti şahsen. Arkadaşlar bu arada lobi trolü yapalım mı? Bunu da yorumlarda belirtin. Umarım ki videomuz hoşunuza gider. Birer like ve birer abonelik bırakırsınız. Beni çok mutlu edersiniz. Beni böyle çok... Tamam, mutlu etmiş olursunuz. Yani bu kadar. Başka bir şey yok. Yani bu arada arkadaşlar cidden kanalımız gitgide düşüşte. O yüzden yani abone olarak ve like at atarak yani destek olun. Zaten ücretsiz bir şey. Abone olup like attığınızda bana hiçbir şey kazandırmış olmuyorsunuz. Sadece kanalımız ve videomuz bize abone olmayanların da önüne çıkıyor yani. Böyle. Bu kadar. Yani destek olursanız çok sevinirim. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Bir dakika bir dakika bir dakika. Oyuna yengem girdi, trolleyeceğim. Bir dakika bekleyin. Kapatmadan bir troll. Kabul ederse güzel olacak. İsteği reddetti. Tüh ya. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.
Abilere selam, çatışmaya devam.